Setle.
Oğlum ben göte geldim.
Bize mi geliyorlar?
Çete bakmayın.
Bakamam. Ne oldu sen şimdi yaşadın mı? Salak herif. Obsidiyenle Allah kahretmesin seni. Obsidiyenle umurumda evlat.
Obsidyen ne amına koy.
Tek blok, tek blok, tek blok. Vur, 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 vur.
Tek blok. Helal lan sana. Hadi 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 hadi.
Gel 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 gelme.
Adam elmas set oğlum. Oha!
Elmas olsun. Elmas olsun.
Adam geliyor. Kaç kaç kaç.
Elmas olsun.
Kaç kaç. Anladım.
Drink, drink. Push up on it.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat Winner. Bugün sizlerle beraber Hypixel sunucusunda Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Emirhan Bey var. Hoş geldin Emirhan. Ananı.
Ananın ki. <laughs> Emirhan, Emirhan geç öldük ananı avradını.
<laughs> Ananı.
Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz.
<laughs>
Ha.
Pek hoş gelmediler amına koyayım.
Hoş gelmediniz harbiden ya. Yani Allah seni kahretmesin. Ananı avradını seni. Abi baksana 4 birinci sonu finaliymiş adam. Son öldürmesiymiş.
Red Team Eliminated.
Neyse. Ya'dan sonra
Evet arkadaşlar, az önce yaşanan <laughs> faciadan sonra ikinci bölümü çekiyoruz.
yeni bir parta karşınızda. <laughs> İkinci bölümü mü?
İkinci partı çekiyoruz.
Birinci parttayız.
<laughs> Aynı şey olmuyor mu aptalcığım?
<laughs> Aynen. Olmuyor oğlum. İkinci bölüm Bed Wars'un ikinci bölümü.
Oluyor oluyor. Az önce bizi bir video girişinde yatırıp yapmamışlardı da ölmüştük orada.
Zaten izlediler oğlum.
Aa harbi lan. Niye anlatıyorsak.
Ne anladın?
Şöyle kaplıyoruz yatağı.
Ben de şimdi yana gidiyorum direkt. Gel yanıma yardıma gel.
Yatağı kapladım şu an ben.
Tamam. Berat kazma alıp gel.
Kazma ne lan?
Oo, tahta da al gel.
Cumali vibe'ı verdim oradan.
<laughs> Şey de al gel. Balta da al gel de.
Bizim zamanımızda kazma yoktu kardeşim.
Ne vardı senin zamanında?
Bizim zamanımızda kılıç vardı.
Biraz hızlı gel de hani adamlar 2-2'de burada ya ben tekim ya.
Bir dakika lan dur, şey alacağım ben. Niye blok aldım amına koyayım? Hop.
Yarım saate gelirsin değil mi Berat?
Yarım saat olsa iyi. 31 dakikaya geliyor.
Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım.
Yemin et.
Aşağı attım birini. Block fight yaptım ona da.
Ben de atıyorum hemen.
Onu da aldım. Yarım kalbim var. Sendeyiz artık.
Emirhan Bey, ben kırıyorum bloğu.
Kır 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 sen.
Ananı sikeyim, öldük.
Ben şu an saklanıyorum. Salak. Geri zekalı.
Allah. Böyle şey mi olur ya? Şuradan blok aldık.
Berat.
Buradan prezervatif.
Berat. Berat.
Heh.
Berat. Gelince haber ver. Adamların base'inde pusudayım ben şu an.
Allah çarpsın desene.
Şu an James Bond'um ben. 007'yim şu an.
Ajan X.
Ajan X misali aynen. Berat.
Heh.
Beni görmüyorlar ha. Aa gördü ya. Namussuz gördü beni.
Vay namussuzun oğlu.
Sen kır ben oyalıyorum. Sen kır ben oyalıyorum şu an.
Hangi tuşla kırıyoruz? Dur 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 dur.
Alt F4'le. Sen kır ikisi de bende şu an.
Alt F4 mü? Emirhan oyundan attı lan.
İkisi de. Ciddi olamaz. Atmamış. İkisi de bende oğlum hadi.
Hop. Anasını siktim onu. Emirhan.
Gel şimdi gel. Ha şimdi gel.
Oo.
Ha şimdi gel. Ha şimdi gel. Hadi.
Gel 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 gel.
Lan yardıma gelsene. İkisini de ben aldım.
Lan bu kim amına koyayım?
Adam bedi kırıyor orada dolaşıyor ya. Yalnız çok fena Ajan X yaptık ya. Bak şurada var ya Berat, şurası var ya bak bak yukarıda var ya yukarı var.
Ne yaptık? He, yukarı baktım.
Orada pusudaydım he.
Yemin et.
Yok şaka yapıyorum. Vay. Soruya bak.
Yok, şaka yapıyorum.
Beni fark etme diyorum.
Bet gidecek ha. Hissettim.
Ananı
Oo, gitti mi lan harbi? Lan ben neye bastım, her şey gitti amına.
Az daha aşağı düşüyordum. Tek blokta dayandım. Sundum.
Emirhan bet gidecek.
Aa bet gitti bu arada.
Yemin et.
Bet gitti bu arada. Bet gitti bu arada.
Bakalım.
Gri yol yapmış oğlum.
Abi yola bak ya. Yola bak amına koyayım. Uzaya mı çıkıyorsun? Nereye çıkıyorsun?
O yoldan devam edeceğiz. Gri'nin yolunda.
Hop hop hop.
Oğlum gri, ha bu önceki yol, eski yol lan. Bu yok büyük.
Arkadaşlar bu arada Emirhan'la bayağıdır video çekemiyorduk. En son bir korku haritası çekmiştik. Kuntilanak diye bir harita vardı.
Milattan önce yüklendi o videoda.
Aynen. <laughs> Uzun zaman önce.
Yani devam ediyoruz ona ya.
Aynen.
Başlayacağız seri üretime geçmek.
Artık düzenli videolar gelmeye devam edecek. Ama sıkılırsak da bırakırız arkadaşlar.
Sıkılırsak değil de yani insanlar izlerse beğenirse devam ederiz. İzlemezse de devam ederiz.
Beğenmeyeceği için devam edemeyeceğiz.
Beğenmediği için kanalı silme kararı aldık.
Çekme emmoğlu bizi beğenmezdi.
Şöyle fireball atarsam onu aşağı atar mıyım? Aa mal aşağı attım salak.
Atamazsın.
Çık çık yol yapayım.
Oo! Ben malım.
Chat'e bakmayın da.
Chat'e bakmayın mı?
Oğlum ya.
Şu an çıktı.
Aklıma şey geldi lan.
Şu an hissettim, videodan çıktı izleyen kişiler.
Bence bu zamana kadar izlediyse bravo.
Bu zamana kadar dayandılarsa zaten herhalde şey falan, yemek falan yiyorlardır herhalde.
İyi, iyi, iyi sabrettik bu zamana kadar.
Elleri doludur, geçemiyorlardır videoyu diye.
Büyük ihtimalle. Ben diğer daima da gidiyorum. Burayı da alalım. Oğlum bu arada o daha bayağı takım varmış ya.
Anasını bacısını <clears throat> İlk defa kill aldım lan.
Bravo Berat.
<gasps>
Oo Berat yeşil elmas set. Bizim bir de gitmemiz lazım ha.
Vay orospu çocuğu.
Burada Cuma gibi kaldık burada şehirde demir setle.
Oğlum ben göte geldim.
Bize mi geliyorlar?
Chat'e bakmayın.
Bakamam, dur bekle. Geliyorum geliyorum. Oğlum adam gelirse desene oğlum.
Emirhan düşüşümü görmen lazımdı. Videoya kaydetti. Rezil rusva olduk.
Video izleyeceğim. Video izleyeceğim.
İzleyici videodan çıktı şu an, rahatız. Kimse izlemiyor şu an.
Dur dur dur. Ya bu grileri bizim bitirmemiz lazım. Bunlar bize dert oldu ha.
Yemin et.
Harbi diyorum. Aynen.
Abi adam beni düşürmedi, ben panik yapıp düştüm kaçarken.
Berat, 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 Berat.
Ney Berat?
O pezevengin evladı. Düş aşağı.
Ya ben ne yapıyorum ya?
Oğlum gri bitirmişler lan bu arada. Benim pembe var.
Sen şu an neredesin?
Pembeyi de ben. Ben şu an pembenin bezindeyim.
Pembe mi?
Bitirdim. Pembe gri bitirmişler. Ben de gri bitireni bitirdim.
Oo.
Şu an kafa rahat.
Pembe ne kardeşim, sen gay misin de oraya gittin? Sırrını da açıkladık yanlışlıkla. İnşallah.
Niye belli? Niye belli ediyorum?
<laughs> Niye belli ediyorsun? <laughs>
Diamond'ı kaç tane var? Of 4 tane. Bunu hemen o.
Lan Gapple nereden alıyoruz lan? Heh.
Dur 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 dur. Berat.
Berat mı?
Kaç takım kalmış lan? 1, 2, 3, 4, 5 takım.
8.
5 takım var. Ben şey 2 yapacağım. Zırhı 2 yapacağım. Sen neredesin?
Neden? Ben şu an neredeyim?
Ya.
Pembedeyim.
Pembe.
Evet arkadaşlar, şöyle Emirhan'ın yanına geldik. Hop.
Gel.
<laughs> Beni adam sandı.
Base'de kim bakıyor?
Ben bakıyorum ya kardeşim, uzaktan arada kesiyorum orayı.
Adam gelsin. Gel gel. Şunların base'ine gideceğiz.
Bakıyorum şu an.
Gel.
Kimse yok.
Kazman var değil mi?
Kazma da yok. Varmış kazma.
Gel. Hop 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 hop.
Aşağı mı düştün?
Daha değil.
Ananı sikiyim.
Bacını satayım ya.
Bed gitti. Bed gitti.
Gel White Tech gel. White Tech burayı bitirelim gel.
Bak bak kırmıyor adam. Mal gibi yol yapıyor. Optifine şeyle bak.
Tamam gel şunu bitirelim de.
Zoom'la. Ananı sıçtık Emirhan.
Berat kırsana çabuk gel şuraya.
Nereden kırılıyor?
Çabuk açtım kır sen.
Allah. Emirhan gel öldür şunu lan, gel öldür. <laughs>
<laughs> Emirhan gel öldür şunu Emirhan. Emirhan. Bizi kim kırdı? Bir dakika bizi kim kırdı? İntikam alacağız.
O şey kırdı herhalde, dur.
Hangi? Tamam.
Kim kırmış? Rilus mu ne? Rilus.
Yeşil. Gel yeşili bitirmeye gidiyoruz. Zaten oradan yol yok daha da.
Yeşilin anasını bacısını
Oh. Oğlum niye bir anda önüme çıkıyorsun benim?
Aşağı düşeceksin oğlum, nereden gidiyorsun? Hop.
Ben mi düşeceğim aşağı? Bekle beraber gelelim fırına. Tek girme. Aynı anda alalım.
Neden?
Aynı anda alalım.
Şeyim düştü.
Gel. Çabuk gel. Gir.
Hop.
Tamam. Şimdi.
Ben Diamond'la
Aa yeşil. Yeşil. Berat. Berat.
anasını sikeceğim onun, dur.
Dur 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 Berat dur. Gitme Berat.
Berat gitme, dur dur dur.
Bak. Gel. Kazman var mı senin?
Demir kazma var.
Şunu şöyle aşağı atabilir miyiz?
<laughs> Zıplattın lan adamı.
Berat. Hazır mısın? Dur dur dur.
Bu ne?
Gitme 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 dur.
Aa.
Silverfish almışsın. Berat bak onlar zekice oynuyor. Geri gel geri gel. Onlar biliyor oynamıyor.
Onlar zeki meki değil.
Canlarını ölümden çıkıyor. Canlarını azaltacağım da orada. Bak benim önümü kapadı özellikle ya.
<laughs> Bu adamlar bana bir şey atabilir mi? Bir baksana.
Atabilir tabii oğlum.
Atamaz oğlum, hiçbir şey atmadı.
Dur bekle ben de geliyorum. Bekle ben de geliyorum.
TNT var bende, gel gel gel.
TNT atma sakın. Cam var. Camı ben kırayım öyle at yani. Oku var, oku var, oku var, oku var.
Oku mu var? Benim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik mi? Acaba?
Dur gelmedi.
Yok, gelmemişiz. Dware Kitix hala Legolas gibi, Legolas.
Bolas be.
Legolas. Bak bak bak. Abi. Hiçbiri de isabet etmiyor. Bir tane etti. Bir tane daha etti. Hop öldü.
Havada İsa. O 4 canı var birinin. Kim o, hangisi o?
Emirhan dalman lazım.
Bir kere öldürürsem de alacağım. Onun 15 canı var. Arkadakiymiş o. Kaçtı o. Geri kaçtı ya.
Shop'talar. Geldi geldi. Sik onu.
Canı gider diye attım da.
Ateş topundan ben bile etkilendim izleyici olarak.
Şu canı çok az şunun da.
Ok spamına bak ya.
Abi okum kalmadı. Geri dönüp ok almam lazım. Bir dakika, bir dakika. Bir de buna kazma falan da almak lazım.
Giderken düşme de bak dikkat et ayağın kay.
Adam geliyorsa bana haber ver, tamam mı? Adam geliyorsa bana direkt haber ver.
Adam geliyor, yemin ederim geliyor. Yemin ederim. Lan geldi geldi. Çık shop'tan çık gel. <laughs> Öldün Emirhan. Çok çekişmeli, çok çekişmeli. 4 canı var. Hadi helal lan, aldı boruyu amına koyayım.
Aldı boruyu. Dur dur dur. Diğeri nerede? Tamam, biri gitti. Biri gitti, güzel. Şey gitti en azından, malzemesi falan gitti onun. Benim
Vay amına.
kazma almam lazım. Ben de şuraya koyalım.
Emirhan Bey hadi hızlı bitmesi lazım bu el.
Lan dur lan, ne hızlı bitmesi lazım. Gel oğlum gel gel.
Oğlum Amerikan dizisi mi çekiyoruz harbi?
Gel de bir boruyu al.
16 dakika olmuş video.
Olmuş mu?
He.
Olsun be oğlum. Ne oldu sen şimdi yaşadın mı? Salak herif.
Yaşadı.
Bana info versene Berat. Geliyorsa söyle bak. Şuradan falan geliyor.
Veremem.
Tamam baba.
Veremem. Ben artık ölü bir adamım.
Ben çekiliyorum buradan.
<laughs> Disconnect.
Kent alayım da. Adam. Geldi mi?
Gelmedi.
Ben gidiyorum artık.
Ben de gidiyorum.
Aa, biri mi de gitmiş. Söylesene oğlum, ben ne salak adamsın ya.
Daha onun infosunu mu vereceğim sana amına?
Yo verme de ben gitmeyeyim adamları kırmaya. Bir de soruyor.
Hadi koş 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 koş.
Versem mi diyor bir de.
Shift bas. Lan geldi geldi geldi.
Obsidiyenle Allah kahretmesin seni. Obsidiyenle umdun nerede?
Obsidyen ne amına koy.
Oh! Tek blok, tek blok, tek blok. Dur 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 dur.
Tek blok. Helal lan sana. Ateş topu atıyor. Sağdan.
Dur tamam, ben bir de gideyim. Biraz invis jump speed falan filan yapalım da. En azından yoksa böyle hayatta kalamayacağım.
Emirhan o tek blokta hayatta kaldın ya.
Bu tek mi? Bu base'ine tek mi? Evet tekmiş. Gel.
Tek.
Gel gel gel. Arkadaki geliyorsa bana söyle, tamam mı?
Arkadaki geliyor. Gelmiyor.
Lan bunun çocuğu sen ne yapıyorsun? Hani PvP'de almam lazım.
Hadi Emirhan.
Haydi kap bitmiş. Gel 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 gelme.
Hadi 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 hadi. Adam elmas set oğlum.
Elmas olsun.
Oha!
Elmas olsun.
Adam geliyor. Kaç kaç kaç.
Elmas olsun.
Kaç kaç. Anladım. <laughs> Elmas olsun. Elmas olsun. <laughs> Amına koyayım ya. Şuradan düştü ya bir de. Bak şöyle geldi. Şöyle.
Oğlum.
Hop. <laughs>
Arkan adam gel dedin ya bana. Yol yapmakla uğraşmayayım dedim. Tek blok atlayayım dedim.
Altına sıçtın değil mi orada?
Arkadaşlar sağlık olsun. En azından güzel bir PvP üretip.
En azından denedik, 50 dakika oldu amına koyayım. Ben var ya normal oyunu bu kadar şey yapmıyorum.
O zaman videonun sonuna gelelim artık.
Gelelim mi?
Böyle gelmeyelim de helal.
<laughs> Yok, gelmeyelim arkadaşlar bir elde.
Rezil, rezil rüşve alalım.
Ay rezil rüşve alalım.
Yalnız o var ya, o kısmı videonun başına koyman lazım ya senin.
Aynen koyacağız arkadaşlar.
O adamı kesip sonra orada tam bir noob gibi aşağı düşmem. Takdire aşağı.
Aynen aynen. <laughs>
Neyse arkadaşlar. Ben bu kadar.
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim o zaman. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok seviniriz. Emirhan bir şey diyor musun?
Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. O kadar.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.